Y'all niggas already know the fuck going on, boy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dark Arenaya nasıl gidilir onu göstereceğim. Hemen şöyle başlayalım. Şimdi açtılar şeyi. Arenayı başlattılar. Hızlı olmaya çalışıyorum o yüzden. İlerliyoruz. Bu girişten gidiyorsunuz dümdüz. Faktör binasından hemen şu alanda ilerliyorsunuz. Evet, tamamdır. Arkadaşlar bu şekilde hiç sapmadan dümdüz gidiyorsunuz. Biraz hızlı olmaya da çalışıyorum çünkü <clears throat> her zaman olan bir şey değil sonuçta. Observation'ımızı da açalım. Bulduk. Gördüğünüz gibi şu anda Dark Arena'dayız. Raid boss'umuz da burada.
Stars, I'm a fool for your love.